Süper Lig'de on ikinci haftayı tamamlayarak milli araya girdik. Geride kalan haftada en fazla şut pası veren kanat oyuncuları şöyle sıralandı: Kerem Aktürkoğlu dört, Cengiz Ünder dört, Ianis Hagi dört, Oleksandr Zubkov üç, Emre Kılınç üç, Dorgeles Nene iki, Yusuf Sarı iki, Miguel Cardoso iki, Gökhan Gürpüz iki, Aaron Opoku iki. Skor katkıları Fenerbahçe, Kayserispor'u dört ila iki mağlup ederken Kerem Aktürkoğlu takımının son golünü de kaydetmişti. Beşiktaş, Antalyaspor deplasmanından üç ila bir lig galibiyetle döndü. Cengiz çok güzel bir asist yaptı. Alanyaspor ise zorlu Trabzonspor deplasmanından bir puan çıkardı. Ianis Hagi, uzun süre unutulmayacak bir gol attı. Üzerine koyuyorlar Kerem Aktürkoğlu, olaylı transfer sürecinin ardından Fenerbahçe'ye her hafta biraz daha alışıyor. Beşiktaş'ın Fenerbahçe'den kiraladığı Cengiz Ünder ise siyah beyazlı forma altında iyi bir grafik çiziyor. Her iki futbolcu hakkında da çok büyük tartışmalar vardı. Ancak bunlar gittikçe azalıyor.